Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Legend of Legends oynayacağız beraber. İlk videom arkadaşlar, kanaldaki oyun videosu olarak ilk videom. Destek oynayacağım. Destekteki rünlerim bu şekilde. Blitzcrank oynayacağız. Azim girdim. Hortlağın pençesi, tahrip, kemik zırh, aşırı büyüme. Diğer sekmeyi de büyücülük girdim. Mana yenilemez çünkü biliyorsunuz Blitzcrank'in manası yetmiyor. Sürekli manaya ihtiyaç duyuyor. Diğeri de kızart, alttan bekleme süresi, esnek ve can olarak seçtim. Bu tutuşturda kalsın mı? Tutuştur. Yaklaşamayacağım. Tutuşturda kalsın ya, aynen. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Blitzcrank'ın standart itemleri alıyoruz. Ne yapıyoruz? Evinden alıyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Evinden alıyoruz. Bakalım koltuğu çıkmazsak bugün iyi.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
<clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazımda biraz bir sıkıntı var. Çok sigaradan dolayı sanırım. Aslında invade gidebiliriz ya. Invade, invade, invade.
Tamamıyla odaklandım.
Gelsene arkadaşım. Mal mısın ya?
Minyonlar harekete geçti.
Blitzcrank var abi takımında. Çık abi çık. Allah kahretmesin sizi. Sen gelmezsen adam gelir bize. Ha şöyle ya. İşte bu kadar abi. Abi takımında Blitzcrank var. Sen ne yapıyorsun? Gelsene baştan. Bu arada orası sıçratmam çok mantıksız oldu ya.
Kesinlikle.
<laughs> Ya böyle takımdan nefret ediyorum aslında ama geliyor artık, yapacak bir şey yok.
İşleyen golem pas tutmaz.
Biraz geri dur. Ya sen baştan gelsene, hani Blitzcrank var takımda, söylediğim gibi hani alırsın, affetmez.
Tamamıyla odaklandım.
Geldim canım, bekle.
Bir rakip katledildi.
Tamam abi, oyun bu kadar işte, aldık oyunu baksana. Bak şimdi. Bu adam gösterse birazcık. Şuraya ben bir totem atayım.
Emir beni çağırıyor.
Totemi attık da işe yaramadı ya. Hadi. Neyse. Biraz kolsuzluğumuz illa ki olacaktır oyun başında ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen devam et. Biraz geri dur. Biraz geri dur. Yani geri dur ki adam hani biraz açılsın. Açılmıyor adam aksi takdirde.
Korkuyla titrer et yığını.
Bir rakip katledildi.
Şuraya totem at. <laughs> Ya Lux. Evinden alacağım şimdi. Şu minyonlar biraz gitsin.
Bir rakip katledildi.
Duvar kaçırıyorsun.
Bırak bırak sessiz. Bunları görmedin arkadaşlar siz. Bunları görmüyorsunuz. Ben şu an kör oluyorum ama körüm şu an, kusura bakmayın.
Ne kadar sürerse.
Şimdi bu ne alakaydı, ne alakaydı ya? Abi nasıl tutmuyor ya? Tam adamın kafasına atıyorum Blitzcrank yani W şey pardon. Q'sunun şeyi mi değişti acaba? Anlayamadım ki. Neyse. <clears throat> Uzun zamandır oynamıyorum zaten.
Emir zayıf bir alternatif.
Ondan dolayı biraz unuttum galiba.
İyi, %20 canını aldık galiba hani. Bilmiyorum ama %20 aldık yani. Bir tane pot basacağım hem manam yenilensin hem şey.
Metal etten daha serttir.
Tuttum ben, ne olacak şimdi? Ya abi işleyemez bana. Blitzcrank varken karşıda. Invade mi gelir ya? Invade gelen takım. İlk kez gördüm ya.
İşleyen golem pas tutmaz.
Altan, şu aptalları
Seriye bağladı.
Ha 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 ha. E, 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 e. Kesinlikle.
Ejder al abi ejderi. 6-0 gidiyoruz, çok güzel. Ula ejder bana neye var ayısın daha? Vurma bana. Lan neye bana vuruyorsun ya? İlla bana Afyonca konuşturacak ya.
Beni seni çağırıyor.
Aha vermem ki. Bana da lazım, bir sana lazım değil. Potun var, potunu kullan. Yedim yavrum sizi, gel buraya.
İmha et, imha et.
Öldü ki.
Bir rakibi katlettin.
<laughs> Ya ölsün diye tutuştur bıraktım ben sadece. Vur şuna bir tane. Ha şöyle.
Bak, sızdırıyorsun.
Bir rakip katledildi.
Tamamıyla odaklandım.
La bir tane vur. Çık tamam.
Bir rakip katledildi.
Tamam çık artık Beyzat. Adamı evinden alırım, evinden. Afyonluyum la ben.
Korkuyla titre, et yığını.
Ya oynayacağın oyuna tüküreyim ben senin ya.
<laughs> Nasıl da kaçıyor garibim Lux ya. Bizimkinin manası yok.
Ne kadar sürerse
Manam yeter benim, biraz daha yeter ya ama param var da. Aslında birini alırım. Yani kule altı gelirse alırım.
buhar kaçırıyorsun.
Çık artık, çık çık çık. Bana geldi, bana geldi, güzel. Aa, Z gelmiş. Öldüm. Ya mid SS versene mid. Zed'i görmedim ya.
Kesinlikle.
Abi orada da ölecek bak. Şimdi izle. Bak işte bu.
Bir rakip katledildi.
Ya alırsın, vur buna vur. Ya bir tane Q atsan ikisini de alacaksın. Ya Q sektir ikisini de al işte.
İşleyen golem pas tutmaz. Tamamen odaklandım. Temiz sesli alternatif.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Aman vermiyor.
Metal etten daha serttir.
Evinden alırım seni evinden. Gördün mü aslan parçası.
Seriye bağladı.
Bak, sızdırıyorsun.
Aman vermiyor.
İmha et, imha et.
Durdurulamıyor.
Ne kadar sürerse.
Buraya kadar. 2'de 2.
Sihir beni.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kesinlikle.
Kule barikatları düşmek üzere.
İşleyen golem pas tutmaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne kadar sürerse.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kaya, İmparatorlukların
Tamamıyla odaklandım.
Bir rakibi katlettin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Deniz beni çağırıyor.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kesinlikle.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Golem pas tutmaz.
Ezip geçiyor.
Korkuyla titre, et yığını.
Orada kal.
Eyvah, kaçırıyorsun.
Kendini aştı. Seriye bağladı.
Deniz zayıf bir alternatif.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dakika 17'de oyun bitti. Dereceli. Ama tabii bronz bu normal yani. Bronzdayız şu an. Bu hatta demir de olabilir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like ve yorum atarsanız, abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.